İki tane önemli futbolcumuzdan bahsediyoruz. Çok değerli oyuncularımızdan bahsediyoruz ve Galatasaray forması giymesi herkesin beklediği bir anlamda Hakan Çalhanoğlu ne zaman imza atacak, İlkay Gündoğan ne zaman imza atacak derken işte o an çattı ve İlkay Gündoğan'la biliyorsun aldığı ücret ve Galatasaray'a verebileceği ücret konusunda biraz sıkıntılı bir periyot vardı. Şu an 8 milyon euro civarında bir rakam kazanıyordu. Galatasaray 4,5-5 milyon euro bandında bir ücret teklif etmişti ve bir anlamda tıkanıklığa gitmişti. Galatasaray sonrasında transferde düğmeye bastı ve Hakan Çalhanoğlu ardından da, özür diliyorum, İlkay Gündoğan ve ardından da Hakan Çalhanoğlu transferini bitirmek istiyor. Hatta bu akşam saat 8'de Sportif AŞ Başkan Vekili Abdullah Kavukçu İngiltere'ye, Manchester'a gidecek ve yarın da transferle geri dönmesini bekliyoruz. Öğlen saatlerinde bu transferi bitirmesini bekliyoruz. Galatasaray'da hareketlilik başladı. Öncesine İlkay Gündoğan, daha sonrasında Hakan Çalhanoğlu transferini bitirmek istiyor. Ama bir anlamda kaleci transferine de düğmeye basan Galatasaray en yakın zamanda kaleci transferini de ardına bağlamak istiyor diyebiliriz. Çünkü sayılı saatler var. Bu akşam itibariyle saat 9'da İngiltere'deki o Premier Lig'deki o süre doluyor ve ertesi gün içinde bizdeki süre doluyor. Galatasaray Avrupa Kupalarına, Şampiyonlar Ligi'ne isim yazdırabilmesi için yarın son gün. Bu akşam bu transferde hareketlilikler oldu. Yarın da imzaları yaptığı takdirde isimleri, o altın isimleri, önemli isimleri, Galatasaray için yazılan isimleri, en önemlisi ise Galatasaray'a can atmak, Galatasaray'da oynamak için can atan isimleri kadrosuna katmak istiyor diyebiliriz. Bu anlamda Galatasaray'da tabii ki sabahtan beri bu transfer hareketliliğinde hızlı bir hareket etmeye başladı. Ve İlkay Gündoğan'la ilgili Inter'le masaya oturdu. Zaten daha önce bir yoklama olmuştu ama Inter kulübü o açıdan biraz daha temkinli yaklaşmıştı. Ama Hakan'ın Galatasaray'a gelmek istediğini net bir şekilde ağzından bile duyduk ve formayı giymek için artık ne yapsın dedik. Aslan emojiler bile paylaşan bir Hakan Çalhanoğlu vardı. Aslında o aslan emojilerin en başına artık Hakan'ı da koymamız gerekiyor. Bir anlamda transfer bittiğinde o iki tane önemli ismi, Hakan Çalhanoğlu, İlkay Gündoğan'ı Galatasaray formasıyla gördüğümüzde çok farklı bir yere gidecek Galatasaray. Şunu da söyleyebiliriz, bir kiralık satın alma opsiyonu mu olacak yoksa satın alma mı olacak, onu da net bir şekilde öğrenemedik çünkü anlık gelişiyor bu gelişmeler. Ama Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a gelmek istediğini, bir anlamda bu transferde Inter'le anlaşma aşamasına geldiğini net bir şekilde söyleyebiliriz Galatasaray'ın. Yani Hakan'ın düşüncesini biliyoruz. Orada Galatasaray'ın düşüncesi çok önemliydi. Galatasaray planlamayı yaparken Hakan'la İlkay transferini sona bırakmıştı. Çünkü bu transfer planlamasında öncelikle Osimhen ve kaleci transferiydi. Daha sonra stopere bir transfer yapmak isteyen Galatasaray özellikle bu iki önemli oyuncuyu sona bırakmıştı. Olursa olmazsa, ama daha önce görüşülen de bir iki oyuncudan bahsediyoruz.
Yani daha önce gelmek istediklerini net bir şekilde yöneticilere bildirmişlerdi. Bu anlamda Galatasaray'ın emelinin rahatlaması hem yerli avantajını kullanabilmesi açısından gelecek oyuncular çok değerli, çok önemliydi. Bir de şu çok önemli, Galatasaray'da oynamak istemeleri ve Galatasaray oynamak için fedakarlık yapması çok değerliydi. Bu anlamda Galatasaraylılığını oynamak istediklerini kendileri net bir şekilde dile getirmişti. Burada Galatasaray'ın tutumu da çok önemliydi. Galatasaray bu transferi artık sona bıraktı. Artık işler imzaya kaldı diyebiliriz. Bir anlamda hareketlilikte son safhada diyebiliriz iki oyuncu için. Şu da çok önemli. Yani İlkay için hep şunu konuşuyorduk. Bir Mertens olabilir mi? Yani Mertens'ten kastımız, Mertens son dönemlerinde olağanüstü performans göstermişti. Hem kulübede hem saha içerisinde Okan Hoca'nın yardımcısı olmuştu. Ve aynı şeyi de şu an İlkay Gündoğan'dan bekliyor Galatasaray. İlkay Gündoğan da Galatasaray'da top oynamak istediğini, hatta Galatasaray'ın kendisi için ne kadar değerli olduğunu dile getirmişti. Bir anlamda Galatasaray'da top oynama, Galatasaray'ın futbolcusu olmak istediğini net bir şekilde dile getirmişti. Okan Hoca da oyuncunun hem hani mental olarak hazır olması, fiziksel olarak hazır olması, en önemlisi Türkiye Süper Ligimizde ve Şampiyonlar Ligi'nde tecrübesinden faydalanmak istediğini de görebiliyoruz. İlkay Gündoğan'la Galatasaray'ın bence iyi bir birlikteliği olacak. Okan Hoca da bu birliktelikten en çok mutlu olan teknik adam olarak öne çıkacak diyebilirim. Galatasaray çıtayı çok yukarılara koydu, özellikle kaleci transferi konusunda. Donnarumma ile başlayan, Ter Stegen'le devam eden, Petrovic'le top seviyeye giden ve daha sonrasında Ederson'u da alırız, Donnarumma'yı da alırız, hangisi boşa çıkarsa diye hareket eden bir Galatasaray vardı. Şu an planlamada daha farklı isimlere giden Galatasaray var ama netleşen bir isim şu an için bana gelen bir isim yok ama yarın o uçakta bir tane de kaleci mi olur bilemeyebiliriz. Şu aşamada onun planlaması da yapılıyor ama her dakika değişik isim çıkıyor. Her dakika değişik isimle Galatasaray anılıyor. Çünkü hem fiyat teklifi hem bu süre zarfı içerisinde Galatasaray'a gelmek isteyen mi diye oyuncular da yoklanıyor. Ama şu an için şu oyuncu, şu kaleci ön plana çıktı dememiz için bize gelen tam bir bilgi yok. Ama Galatasaray kısa sürede de o kaleci muammasını çözmek istiyor. Çünkü gerçekten iyi bir transfer dönemi geçiren, ki iyi bir transfer dönemi geçirdiğinden kastım şu: kaleciyi kenara koyarsak 3-4 aydan beri kalecisini bulamayan Galatasaray. Ama diğer tarafta Sané gibi dünyaca ünlü yıldızı getiren, ardından Osimhen gibi ben bu transferi yapacağım denilen transferi yapan ve Singo gibi Okan Hoca'nın direkt böyle ismi vermediği ama hani cüssesine kadar, saç rengine kadar tarif ettiği bir oyuncuyu getirebilmek çok büyük bir işti. Ama Galatasaray'ı tabii ki burada sıkıntıya sokan da ve hem sosyal medya baskısı hem de bir camia baskısı oluşturan da nerede bu kaleciydi? Çünkü herkesin beklentisi Donnarumma olmuyorsa Ederson'u bitirir. Ederson olmasa Donnarumma'yı bitirir.
Lafı Galatasaray'da biraz sıkıntıya girdi. Günay'la formayı alabilecek, Günay'ın ikinci kaleci olarak pozisyona gelebileceği bir kaleci arayışında olan Galatasaray artık sürenin de sonuna geldi. Bakalım bu akşam biraz hareketlilik olacak ve o ismi biz net bir şekilde ortaya çıkartabiliriz. Biz bu süre zarf içerisinde Okan Hoca hem oyuncusunu koruma altına almıştı hem de kafasının biraz daha dağınıklığını girip kendini Galatasaray'a vermesini beklemişti. Bu süre zarfı içerisinde çok fazla bir şey değişmedi. Değişen şu oldu. Neom'un isteği bitmedi. Neom oyuncuyu istiyor. En son gelen teklif 40 milyon euroydu. Oyuncuya gelen teklif 8 milyon euro artık bonuslardı. Galatasaray diyor ki benden gitmek mi istiyorsun? Benden ayrılmak mı istiyorsun? Bana parayı getir. Geri kalanını konuşuruz. Galatasaray'ın istediği bedel 50 milyon dolar. Ve burada Keçiören'in payı ve diğer ekstralarda istemiyor. Galatasaray'ın kasasına girecek. Ben eğer Galatasaray kasasına girecek para 45 milyon doları bulduğu takdirde Barış Alper Yılmaz da gitmek isterse Galatasaray burada kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü artık bu iş biraz daha fazla uzadı ve Galatasaray'da büyük bir camia bu şekilde konularla çok fazla da zaman geçirmek istemiyor. Çünkü önünde bir Şampiyonlar Ligi gibi önemli bir kulvar var. Ama Barış Alper Yılmaz eğer satıldığı takdirde ya da satışı olursa buradan gelecek gelirler de Galatasaray bir planlama yapacak. Bana gelen bilgiler Lokman yönünde bir hareketlilik olabileceği yönünde. Ama tabii ki bu da teyide muhtaç bir bilgi. Bununla ilgili ilerleyen saatlerde net bir bilgiler gelebilir. Ama Zaniolo'ya da bir teklif olduğunu söyleyebiliriz. Udinese'nin de bir teklif var. Zaniolo'ya da burada bir yol ayrımı olması söz konusu.